I'm an English boys and English girls. Hello Fırat Barış.
Expectation baby.
Yeah, expectation baby.
Mahmut Tuncer.
Öyle mi? Başlayalım o zaman. Şimdi English boys and girls, I'm an English boys. My name is Mahmut Tuncer. No, no, no. No expectation baby. No, no, no. October, October, November, July, January, December, September, February.
Saturday, Monday. Yok öyle değil lan. Neyse, merhaba arkadaşlar hepinize. <laughs> Bugün Fırat yanımda işte gelip böyle bir dedik şöyle seksi bir parkur yarışı yapalım dedik. En son yapmıştık. Kim kazanmış lan?
Kanka genellikle sen kazanıyorsun, ben ya işte.
Doğru, genelde ben kazandım. Neyse o zaman. <laughs> Ben direkt buraya okuyayım. Boom Buzzer Parkour Race Map 1 and 4 player. Ah.
Niye dil atıyorsun oğlum? O Kore işte öküz.
Benim dilim vuruyor ha. Şimdi by Matthew 400 and Flaba Juba YouTube.com Podcrash.
Sandım kendim.
Race to, dur, Obama gibi okuyacağım. Race to the end of the canyon against others. See who gets the first. Olmadı mı? 13 checkpoints. Power-ups. Fun. Kanka. Şimdi diyor ki kanyonda diyor başkalarına karşı savaşın, hani koşun diyor, yarışın diyor. İlk bitirenini bakalım hani ilk kim bitirecek diyor. 13 tane checkpoint varmış. Power up'lar varmış. Eğlence varmış. Ne kadar çok seks.
O zaman başlayalım.
Gel kanka. Bu ne şimdi? Here are the few things you will be encountering in the map. Kanka karşılaşacağın şeylerdenmiş. Bak bunlar kanka speed boost'muş. Şöyle şeyler üstünden geçince speed boost veriyormuş.
Hani olmuyor.
Oğlum burada örnek lan olmaz şimdi. Jump boost veriyormuş.
Jump boost buymuş. Return to checkpoint.
Return to the checkpoint lan check. Bu ne? If you fall off the course, do not fall in the water, you will die. Instead, try to land on the wooden platforms below you.
Ulan yağmur başladı.
<sighs> Toggle downfall. Kanka, bir dakika.
Ha.
Bir oyun sesini 26 yaptım. Kanka diyor ki eğer düşerseniz diyor suya düşmeyin diyor. Suya düşerseniz ölürsünüz diyor. Onun yerine wooden tahtadan platformlara düşmeye çalışın diyor.
Tamam, max health veriyormuş. Bu.
Bak bunlar sizin green pads, yani bunlarmış. Checkpoint'e göre gönderiyormuş seni. Max health, bu da can veriyor. Bu ne yapıyor?
There are other paths during the map işte.
Ha, daha fazla olacakmış. Şeyde karşı görecekmişiz. Bekle dur. Two players.
One player, two player diyorum.
Two. Aha. Oba, bir dakika. Enter a capsule when you're ready. Gel. Oo ben bir dakika şimdi. Hadi lan sen misafirsin. Git player 2 ol hadi.
Ben lan bir bu mal.
Tamam o bir işte. Aa, ben 2 mi ol dedim. Ben tamam. All players ready, teleporting come bilmem ne, try to complete the course of as fast as possible. Tamam söyleyemedim.
Lan.
Bir boşluktayım. Aha.
Hah, geldim.
Bu ne? Oo, ben başladım kanka. Ne oluyor lan?
Kanka beni nereye attı ki?
Merhaba inek kardeş. Nereye attı?
Bilmiyorum. Ha anladım, tamam oyunu anladım şimdi.
Al işte.
Tamam lan ikimiz görmüyoruz birbirimizi.
Allah belanı vermesin ya. Öyle mi?
Anladım lan. Evet. Oo, oo tamam.
Abi bir dakika. Ah! Kanka sen oyunun sesini biraz kıs.
Ulan efsane olacak.
Bana geldi daha demin.
Bende hiç oyun sesi yok.
Abi yalnız güzelmiş ha map. Benim hoşuma gitti. Bak ben birlikte olacağız sanıyordum.
Şu an ayrı ayrı takılıyoruz yani.
Aynen.
İlk kim bitirecek onu şey yapıyor değil mi?
Lan! O lan dur aynen düştüm sandım, düşmemişim ya. Bakalım ilk kim bitirecek hadi. Belki bir ara yollarımız buluşur kardeşim. Hop anam. Hop ya. Tamam.
Checkpoint miydi lan bu?
Ah. Ah. Ya oğlum düşüyorum ama ya. Reach checkpoint 1. Aa ben de. Ah. Ya.
Aa aşağıdaymış checkpoint. Efsane olmuş lan.
Oğlum güzel güzel map çok güzel de. Bir zıplayamadım. Ah zıpladım ya. Hop. Ya bak. Biri yine var ya bizim sayfaya mesaj atıyor hayvan gibi. Dıt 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 dıt. Ya abicim bir şey yazıyorsanız paragraf şeklinde yazın. Vallahi çıldıracağım ya. Bir şey yazıyor. Abi merhaba nasılsın?
Oğlum ben game mode'da mıyım lan?
İyi misin? Ne alaka lan?
Game mode'da mıydım? Ne oldu anlamadım şu an dur.
Yo sen şimdi creative yaptın kendine.
Ha dur.
Lan!
Tamam şimdi aldım tamam.
As! Ya suya düştüm ya. Of. Nerede? Neyse duramıyorum.
Ben o şeyi geçemedim zıplamalı yeri ya. Şu an akıyorum da.
Kanka zor yerler var da.
Aa! Tamam. Aa suya düşünce ne oluyor?
Hop. Oha. Aa ben geri mi gittim? Aa ben geri zekalıyım. Kanka yaptığım yerleri geri yaptım. Geri gitmişim. Ya gerçekten ben geri zekalıyım ya. Yok vallahi var hani bende bir salaklık. Geri yaptım ya.
Oğlum buraya nasıl zıplar lan?
Ne?
Ben ters mi yaptım şu an ya?
Ben de daha demin ters yapmışım işte salak gibi. Buradan buraya zıplayacağız ya. Of ne geri zekalı adamım ya.
Aa aynen.
Sen de mi geri yapmışsın?
Evet ama zıplayamıyorum.
Bak.
Fuck off.
Yine öldüm, yine öldüm, yine öldüm.
Oğlum ters mi yapıyorum? Ne yapayım ben şu an beynim yandı benim ya.
<laughs> Bir dakika ben şuradan yapacağım tamam. Hop. Ah, tamam. Buradan buraya. Buradan böyle.
Aku ya.
Hop. Ah, tamam zıpladım.
Geçemiyorum hemşerim ben burayı ya.
Hop.
Ay sokacağım.
Hop. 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 Yalnız senden de bana çok ses geliyor ya. Oyun sesi.
Dur tam kısayım.
Bu ne? Choose your pet. Siyah, ben siyah seçerim. Ananı! Ben niye siyah seçtim?
Kardeş ben geçtiğim yeri bir daha yapıyorum şu an. Saçma, o yüzden game mode alabilir miyim?
Aa, kanka ben de yalnız oraları ya. Abi!
Oğlum böyle saçma şey mi olur ama?
Abi ben niye bunu yaptım? Neyse bir dakika ben buradan geldim. Neyse ben yine karanlıktan gideceğim. Ben karanlığı seviyorum ya.
Hop tamam. Tamam. Hop çok güzel. Buradan hop tamam. Çok güzel. Ah! Anam. Oo, iyi ki buradan gelmişim diyecektim de galiba oradan.
Ay fuck off ya.
Checkpoint 4 abin.
Ben kaçtayım?
Ana! Dur. Yeşillere, aa tamam. Çakallar. Çakal herifler. Anam. Oğlum zor lan burası. Ya abi çok zor.
Ulan sokuşturacağım bak, ben buraya yapıp duruyorum.
Lan al işte. Dur.
Oğlum bu ne? Kanka ben aynı yeri yapıp duruyorum bak, delireceğim ha. <laughs> Çok saçma.
Ya!
Kanka oyunun şeyi bozuk ha. Ne deniyor ona?
Bak kanka hiç bozukluk yok oğlum.
Checkpoint sistemi bende bozuk kardeşim, beni ilk baştaki yere atıp duruyor.
Kanka çünkü sen sadece bir tane checkpoint aldın.
Lan bütün hepsini aldım la.
Salak, bir tane checkpoint aşağıda yazıyor checkpoint aldığında. Ben dördüncüyü aldım anca.
E kanka geçiyorum ben bu üstünden böyle ışık çıkan şeyler içinden.
Lan. Neyleri?
Üstünden ışık çıkan şeylerin içinden.
Aa, onlar checkpoint değil mi?
Evet.
Ya bir dakika, çıldıracağım.
<laughs> Abi rezilim ya.
Abi durmadan kanka bölüm var, tamam mı? Al kanka bölüm var. Atladığın her yerde checkpoint'e geri atma var seni. Hani her atladığın yerde seni geri, geri atıyor. Acayip bölüm burası.
Sokacağım böyle ha.
Tamam yaptım. Şuradan şuraya. Hop. Ya nasıl? Abi nasıl? Abi. Abi ağzına sıçayım.
Ben checkpoint 2'deyim. Niye alamıyorum? Fuck you Brian.
Lan kendin checkpoint yap diyeceğim. Hop tamam. Hop.
Yırtıyorlar ya.
Tamam. Hop. Ya abi. Zıplamıyor. Yok burası ters.
Bak terse doğru mu gidiyorum? Düze doğru mu gidiyorum? Ulan beynim yandı. Hala checkpoint 2'deyim ya.
<laughs> Tamam zıpladım. Hop. Evet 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 evet.
Kardeş ben buraları yaptım bak.
O abin checkpoint 5'i aldığı gibi öldü tabi.
Oğlum ben aynı yerleri yapıp duruyorum. Game mode alıp duruyorum.
Buradan şey vermedi.
Ne yapayım? 2 saat oraya mı? Ya fuck you ya.
Fuck you Brian.
Fuck you Brian, fuck you.
Ana buradan hız vermemiş. Buradan mı atlayacağız? As. As.
Ya sokacağım böyle iş ama.
<laughs>
Bak gene beni en başa atıyor bak.
Geçmiş olsun kanka. Tamam. Hop. Hop. Hop.
Yazıklar olsun.
Hoba.
He, yazıklar.
Hoba. Hop.
Aşağı taraf sırf benim game modlarımla dolu ama. Bak.
Ya ama lanet olsun ya. Lanet girsin ya. Kanka ben normalde seni bilerek player 1 yaptım.
Buradan jump buralara gel.
Player 1'i bozdum. Ondan sonra sana verdim. Sen kaybedeceksin şimdi. Haha. Şimdi gerçek sananlar olacak anasını satayım. Yok arkadaşlar öyle bir şey. Ova. Baba checkpoint 6'da. Sen 3'tesin lan.
Kanka diyorum ya, beyni kafayı yedi benim checkpoint sistemi. Choose your pet, siyah seçin. Ay siktir. Siyah bile seçemeden düştüm ya.
<laughs> Ben kanka ben de siyah seçtim. Siyah candır oğlum.
Bak gene ben. Ha tamam.
Hop. Tamam. Çok güzel. Hop. Tamam. Oba baba 7'de.
Geçmişiniz.
<laughs> As. Ya yapma be.
Baba 7'de biz 3'teyiz anasını satayım.
Anam. Ya oldu mu şimdi bu ölüm? Bu ölüm oldu mu şimdi? Bu ölüm oldu mu? Kanka 13 tane checkpoint vardı. Hala bana checkpoint.
Hayır ben aklıma sıçayım, siyah seçen aklıma sıçayım.
<laughs> Kanka ben siyah seçtim. Sonra öldüm. Sonra gittim yine siyah seçtim. Bence siyah daha güzel. Aa ben niye hız alamıyorum? Burada benim hız almam gerekiyor. Bana burada hız vermedi ki bu şimdi. Ben buradan buraya atlayamam ki. Hız vermesi gerekiyor. Şurada. O zaman bir dakika. Effect. Player.
Abi. Hız boost'u vermiyor oyun bana.
Speed.
Ah. Ah.
Ha, 2 değil. 99 anasını satayım. Al işte. Ya bunu yaptığım halde yapamadım yani. Oh. Oh. Ah. Tamam. Ah. Anam ne oluyor? Hop.
Bak gene başa attı ya.
Hop. Hop. Ova. Tamam. Buradan. Oha buradan oraya. Ha tamam bu kol. Hop tamam. Buradan sonra siyah. Aha seçtik. Şöyle şöyle.
Abi bu nasıl yer? Başa atıyor hep.
Neresi?
Checkpointlerle dolu şeyler.
Dur. Hop anam. Ya yapma be. Yapma işte bana bunu.
Kenarlarına mı atmamız lazım bunun? Oha bu ne?
Aynen kanka kenarlarına atlayacaksın. Yeşiller değil mi?
Sıçarım böyle.
Değil mi yeşiller?
Evet ya.
Benim en zor yaptığım kısım orasıydı. Acayip zor.
Ben yapıyorum, başa atıyor zaten o yüzden.
Checkpoint 9.
Ayıp ya.
<laughs> Ya yapma abi, şurada düşülmez ki ama. Düşülmez burada.
Arkadaşlar size bir itirafta bulunacağım. Ataberk beni böyle parkurlu oyunlar almasının sebebi. Ben bayağı bildiğin aşırı low'um.
<laughs> Ya ama şimdi abi hani millet seviyor parkurları, anlatabiliyor muyum?
Millet benim burada acı çekmemi seviyor.
<laughs>
Şuna bak, suya düşüyorum hep.
Oh.
Abi başa at.
Oh.
Kanka suya düşünce başa atmıyor değil mi? Normalde checkpoint'e atıyor.
Evet, son checkpoint. Anam. As siktir.
Ben gene terse gidiyorum.
Siktir. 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 Siktir.
Bu yeşili geçmek ölüm kardeş.
Al. Ya Allah Allah arkadaş ya. Neyse o arada bak bunları geçerken de ben o zaman bir konuşma yapayım. Şimdi birinin en son şey yazdığını gördüm yorumlarda. Şey demişler. Bir tane çocuk şey demiş bana. Kumar oynamayan nedir o? Durmadan hayran haritaları atıp her bir boka gereksiz küfür eden Ataberk'i geri istiyoruz demiş. Şimdi hocam milyonlarca kez dedim ki onun bir kumar olmadığını size milyonlarca kez dedim. Ama hala bana cehennemde yanacaksın diyen var. Fırat kanka cehennemde yanacağım.
Münafık.
<gasps>
Arkadaşlar bu çocuk daha demin sırf ezan okunuyor da video başlatmamıştı sen. Niye böyle diyorlar?
Aynen arkadaşlar, ezan okundu diye amuda kalktım. Böyle manyağım ben biraz. Hani cehennemde yanacağım abi. Tamam evet kumar oynuyorum. Evet, Allah benim bin belamı versin. Neyse. Bu konuyu geçtim. Umarım bu konuya bir açıklık getirebilmişimdir. İkinci konu. Lan ben nerede gereksiz yere küfür ediyordum?
<laughs>
Hayvan herif. Oğlum lan kanalın ilk başlarına bak, ben bir tek DayZ'de ve korku şeylerinde küfür ediyordum.
Hayvan herif.
DayZ'de de millete küfür ediyordum. Gavurlara küfür ediyordum. Onlar çünkü bayağı küfür ediyorlardı bize. Hani lan nerede ben gereksiz yere küfür ediyordum? Oğlum kafanız mı iyi? Bu arada baba onda neyse.
Diğer baba daha 3'te mi 5'te mi 9'da mı 3'te mi 2'de mi ne?
<laughs> Yani ha, bir de şey diyen var. Durmadan hayran haritaları çeken abi. Ya ben niye durmadan hayran haritaları çekeyim abi? Bak ben Minecraft kanalı olmak bile istemiyorum. Ben Minecraft'ı sevmiyorum. Arkadaşlar sırf siz istiyorsunuz diye çekiyorum. Anasını satayım. Hani sevmediğim bir şeyi sırf siz istiyorsunuz diye çekiyorum. Onda da zaten anasını satayım durmadan laf yiyorum. Bu nasıl bir olay? Ya bak. Hani durmadan ben niye hayran haritası çekeyim bir de? Ah! Bu arada DayZ demişken DayZ'ye geri dönüyorum. Onun da haberiniz olsun. Oyun bayağı güncellenmiş. Acayip hoşuma gitti son versiyonu falan böyle hani.
Ben de alayım mı DayZ ne kadar?
Sen 75 lira kanka. <laughs>
Sormadım say. <laughs> Yok yok alırım tamam. DayZ zaten ben öyle oyunları seviyorum ya. Hepinize rızası DayZ.
75 lira ama kanka oyun çok iyileşmiş. Ah tamam. Aa burada düşersem gerçekten kendimi.
Ama şimdi bu PC'yi kaldırırım olayları falan var çünkü
Abi! <laughs> Ya buradan düşülür mü?
DayZ çok kasıntı bir oyun.
Kanka şeyi alırsan çok kasmaz. Düşük ayarlarda oynarsan kasmaz.
Emin ol ya.
Ya tabii düşük ayarlarda oynayacağım zaten. Fanteziye gerek yok. H1Z1 mesela.
Ya yeter. Abi H1Z1'e katla iyi ya DayZ.
Hayır, H1Z1 kadar kasma yapıyor mu? Ha, iyi.
H1Z1 bende kasmıyor. DayZ az çok kasıyor. Ama bende DayZ mesela full high'dayken falan kasıyordu. En son böyle medium'a falan indirdim, kasma yok bende.
Hayır, benim bildiğim DayZ daha şey büyük H1Z1'den.
Evet.
Çünkü H1Z1 daha şey oyun.
DayZ daha güçlü motor şey, her şey daha güçlü diyebilirim. Hani hem motor tut, hem grafikleri tut, her şeyi. Abi ben niye biliyor musun ki bilerek ıkınmıyorum gerçekten. Ya gerçekten seveceğim ya. Ya yeter abi şeyde. Ya.
Şu an alevli yerdeyim. Biraz çok geride kaldım sanırsam.
Ya ne oğlum, ben en son 10'a geçtim. Ondan sonra lan ben 10'daydım. Sen 4'teydin. Ben hala 10'dayım. Sen 7'desin anasını satayım.
Ben düşüp duruyorum kanka.
Oha yapma. Yapmamışım.
Kanka açık söyleyeyim, bir tane checkpoint'i full şey game mode yaptım çünkü başlatıp durdu beni.
Bir dakika, ben geri mi gidiyorum?
Sen beni 6 say.
Ben geri mi gidiyorum? Yo geri.
İşte bir de o olay var ya.
Bir dakika, ben geri mi gidiyorum?
İşte bir de o olay var. Geri mi gidiyorum, ileri mi gidiyorum?
Bir dakika, ben galiba geri gidiyorum. Bir saniye, Game Mode 1 alıp bakacağım abi. Allah kahretsin, galiba geri gidiyorum. Yo.
Dur ya, şey al. Şu hız boost'u gidince ne yapalım? Nasıl yapalım?
Bir dakika ya, bir dakika. İlginç, ben böyle bir yerde değildim ki. Ah! Neyse, ilginç. Ah! Ah! Ya yeter ya. Bu nedir ya?
Kanka hız boost'umuz biterse ne yapalım? Bitti çünkü benim şu an.
Kanka speed ver.
Bilmiyorum, geçemiyorum.
Bir dakika. Aybars ne oldu? Babam mı? Tamam.
Hı, ne oldu?
Ya babam hasta ya. Yukarıdan seslendiler. Kardeşim gitmiş yardıma. Ah! Ya arkadaş. Abi ben baya baya galiba geri gittim. Ben neredeyim?
Kardeş ben hız boost'um olmadığı için geçemiyorum. Lan bu nasıl bir...
Bir dakika ben bakacağım. Ben nerede? Ben buraları geçtim ya.
Lütfen bu videonun başına bozuk parkur yazar mısın?
<laughs> Bir dakika bak, buraları geldim. Burayı geçtim. Geçtim. E ben böyle bir yerde miydim? Buzlu bir yerdeydim.
Tamam, ben buraları geçtim. Tamam tamam.
O zaman ben tamam ben buradayım ya. Tamam ben buradayım abi. Ne kadar saçma, ben buradan başlamıyordum ki. İlginç.
Dur bitireceğim bu ateşliği. Söndürüp söndürüp geliyorum bütün ateşleri.
Oğlum ben söndüremiyordum. Ha, Game Mode 0 alınca ben Game Mode 2'deydim tabi. Tamam ben daha demin burada düşmüştüm. Tamam abi lütfen yine düşme.
Hı, tamam.
Ben hala 10'dayım.
Abi darkness.
Aha düşmedim lan.
Ay kör oldum abi.
Has buradan. Ah! Abi yine düştü. Ya. <laughs>
Harun abi kör oldum abi.
Abi çıldıracağım. Yine düştü. Anasını
Şş kardeşler.
Abi gerçekten çıldıracağım.
Relax man, relax.
Soktuğumun bir yerini geçemiyorum. Yok gerçekten geçemiyorum. Gerçekten çıldıracağım.
Ben de ağlayacağım şu an, nasıl kaldı?
Abi bu nedir ya?
Kaçta size? 11'de misin? 10'da mısın?
Hani ondayım oğlum ben. Kaçtan beri ondayım lan, yeter. Bu ne sinir bir şey. Yok geçemiyorum, kodumun buzlarını geçemiyorum. Geçtim lan. Dur. Heh. Oh. Var ya kaç kere denedim. Kaç kere artık kaçıncı bu? Yeter anasını satayım ya.
Ya!
Heh. Heh. Ah, ah ya.
En kolayını bile yapamaz hale geldim.
Şuradan şöyle.
Göklerde kartal gibiydim.
Ya kanatlarına sokayım ya.
Kanatlarımdan vuruldu. Mor çiçekli dal gibiydim. Bahar vaktinde kırıldım amına koyayım.
<laughs> Ya. Şimdi şuradan şuraya.
Özür dilerim.
Buradan. Oğlum burada atlayacak. Aa. Ah! Tamam.
8'de kaldım ya. 8'de kaldım.
Lan yapma yapma.
Ağlatan parkur ya.
Yapma.
Resmen ağlatan parkur ya.
Gerçekten ağlatıyor ya. Bir dakika abi. Ya var ya benim klavyem çok sıkıntı. Çok iyi klavyem var da anasını satayım. Nasıl elimi koyacağımı bilmiyorum. Elim çok ağrıyor biliyor musun klavyeye koyunca? Çok garip bir şey. Ya. Abi. Gerçekten ağlatan parkur anasını satayım.
Fuck you. Fuck you.
Ya gerçekten fucuk ya.
Fuck you Brian, fuck you ya. Bu harita yapanın inşallah adı Brian'dır da ana avrat Türkçe.
<laughs> Yok kanka Meti galiba.
Ney Meti mi?
Ya! Ya! Sonunda düştüm. Abi sonunda düştüm. Fuck you Meti. Ya da Matt. Matt olması lazım kanka bu şeyi yapan adı.
Fuck you all niggas.
<laughs> Oo tamam. Hop. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ah, abi yaptım. Abi. Abi son bölüm galiba. Ya da son iki bölüm.
Senin ben can speedine sıçayım.
<laughs> Ben de sana. Artık ne dediysen aynısın.
Son bölümdesin.
Ya anasını.
12 chapter mıydı, 13 chapter mıydı?
13 checkpoint vardı. Büyük ihtimal 14 chapter yani.
Ben daha.
Ya bu nasıl bir pezevenklik ama ayıp ya.
Ulan ben demin ateşli bölüm yapmamış mıydım? Lan bir de aynı bölüm yapıyorum ben.
<laughs>
Nasıl bir gülüş lan? <laughs> Geber oç gibi. <laughs>
Lan git. Hah.
Yar olmadı bana
O. Bu ne lan? Oha! Bu neydi şimdi?
Her günün bir.
What the fuck is going on? Oh my fucking god. Tövbe <laughs> tövbe. Ya ama bu yapılmaz ki ya. Oğlum ben ne bok anam. Ya buradan gerçekten beni baştan mı yaptıracaksınız ya? İnşallah babaanneniz ölür ya.
Yes. Fuck you Brian.
Ya sana da fuck you ya. Ah. Hop tak. Şimdi bak, blindness var da. Hop. Abi ya vallahi başlarım ama ya.
Senin ben.
Ben niye o siyah atlıyorum onu da bilemiyorum.
Senin ben.
Ben de seni. <laughs> Hah. Hop hop. Hop.
Ya abi nasıl ki? Koyduğumun oyunu fizik kurallarına aykırı ki birader.
Kanka welcome to Minecraft yani. Ya başlayacağım ama ya.
Oha oha ulan Usain Bolt bile oradan oraya zıplasa atlayamaz.
<laughs>
Gerçi Usain Bolt sprinter, uzun atlamacı değil.
Aynen.
Niye böyle bir şey dedim bilmiyorum.
Kanka parkur ağlatıyor, beynimizi sıçtı yani. Ya!
Duvarlara vuruyorum ya.
Senden nefret ediyorum Fırat.
Benden mi?
Evet.
Niye?
Bilmiyorum.
Kardeşim kırıyorsun onu, şu an ağlıyorum.
Ağlama lan. Oğlum ağlama lan.
Ağlıyorum.
Aha buraya o geçtim lan. Farkında değilim. Tamam. Oh. Oh.
<laughs> Bu ne ya?
Oh.
Hayvanlık ya.
Kanka hazır mısın?
Ağlayacağım.
<laughs>
Gülme ha. Şey, dalağını şey yaparım ha. Evet arkadaşlar, Ahmet Kural izleyen bilir.
Oğuzhan <laughs> Dalas.
Olsa sen daha.
<laughs> Çok iyi ya.
Biz kredi ne lan, bitirdin mi?
Kanka!
Haydi.
<laughs> Bu ne? You win, pull the lever to finish. Oha sen neredesin lan? Aa ben niye buraya çıktım?
You have
Bir dakika kanka dur. Kanka
Allah ben aleve düş. Hı.
Gel kanka.
Beni düşüreceğim, ne yapacaksın sen?
Bilmiyorum ki. <laughs> If you enjoyed this map, please check us youtube.com pod.
Die motherfucker. Sen benim
Kanka pod crash diye biri yapmış bu map'i. Küfür etmek istiyor musun?
Geçebiliyorum, kaçtım.
Kanka küfür etmek istiyor musun kanka bu pod crash? Oba setbling mi?
Kanka bip koyacak mısın şuraya buraya?
Ha bunu setbling'den yapmış. Efendim?
Bip koyacak mısın şuraya buraya şimdi buraya?
Yok kanka.
Koymayacağım mı?
Yok kanka.
O zaman ben bu map yapanın kardeşim.
<laughs> Ya sus.
Kulak arkasından tut, ayak topuğuna kadar sikeyim.
<laughs>
Özür dilerim.
Amin kanka, ben de.
Oraya bir küçük bip koy.
Neyse arka o yalnız var ya, etraf çok güzel ha, bu normal map değil, baksana şuna.
Ben şu haritanın kenarına biraz bırakıyorum kardeşim.
Bu ne lan?
Her gün aç karnına iki lokma yesin o boktan.
<laughs> Yap kanka, ben de bırakayım şuraya. O da baya güzel lan şuralar. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Artık bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve haydi bay bay.